Şimdi arkadaşlar model uygulamalı etek yapacağız. Bu eteğimizi şöyle ben çizdim. Şöyle de gösterelim. Kısa bir etek. Şimdi öncelikle ne yapmamız gerekiyor biliyorsunuz? Modeli analiz etmemiz lazım. Şimdi modeli analiz eder misiniz, bana söyler misiniz? Nedir model özellikleri?
Nasıl yani şimdi asimetrik bir kemeri
Asimetrik tabii.
Asimetrik, evet.
var. Şuradan bir ters pilesim var.
Bir pile
Ne diyorlar ona?
Nedir onun adı?
Kanun muydu? Yok, tam tersi.
Plikaşe.
Plikaşı <laughs> aynen.
pile kaşı.
Plikaşesi var.
Evet.
Ve başka?
Biraz A açılıyor.
Evet.
Evaze mi diyorlar?
Bu plikaşenin ters görüntüsünü kanun pile diyoruz.
Hı hı.
Hı.
Yani görüntüsü şurada olduğu zamankine
Aa, tamam.
Ha evet.
kanun buna plikaşe diyoruz.
Düz.
Plikaşe iki tane pilenin karşılıklı gelmesi anlamına geliyor.
Tamam.
İşte burada bir korsajımız var yine. Böyle. Arkası düz kalmış. Kısa bir etek.
Gizli fermuar galiba.
Ha, gizli fermuar, arkaya gizli fermuar çizdik.
Bir de pensleri var.
Pensleri var mecburen. Temel kalıplarımız da öyle.
Hı.
Şimdi biz ne anlattık? İşte temel kalıplarımızı önce çiziyoruz. Mesela. Ondan sonra onun üzerinde model uyguluyoruz. Şimdi bu asimetrik bir model olduğu için ne yapacağım? İki tane çizeceğim mesela. Hemen önde şunu çizelim.